Ayrıca diyor ki hocam, Fetullah Gülen hakkında görüşlerinizi ve rüyanızı Türkiye'de bu olaylar olmadan önce anlattığımda konuda sessiz kalmak gerektiğini, hizmet eden biri olduğunu, kötü bir şey söylememek gerektiğini söylüyordu. Şimdi o kişi hakkında size hak verdiğini ve tekrar ettiğini söyledi. E, tekdir, takdir ettiğini söyledi. Dün de Atatürk hakkındaki videonuzu dinlettim eşime. Çok şaşırdı. Nasıl olur dedi. Said Nursi'ye yüzlerce kez e, zehir, zehirletmiş, halifeliği kaldırmış, laiklik getirmiş. Nasıl hocanız savunur dedi. Bana inanıyorum ki e, ileride bu konuda da size hak verecek. Allah razı olsun hocam diyor. Bana, eşime, çocuğuma dualarınızı bekliyorum. Tabii ki hak verecek. İnşallah. Şimdi başta şunu söyleyeyim. Yine hak verecek. Atatürk hangi hocanın kafasını kesti? İşte böyle hocaların kafasını kesti. Paralel devlete, devleti yıkmaya ve devleti gerilemeye götürecek olan böyle hocaların kafasını kesti. Ben diyorum ki bana da bir selahiyet verseler şu anda aynen onun yolunu izlerim. Aynen. Devletin üstünde bir devlet olamaz. Niçin olamaz? Milletin iradesinin üstünde irade yoktur. Madem ki biz bir milletiz, millet iradesi hükümsüzse bu milletin ne anlamı var? Sen bu milleti hiçe sayarsan, zor ve kuvvetle ihtilal yapıp da kendi pisliğini millete yayıp, hükmettirip dışarıya uşak olarak bendettirirsen, Atatürk gibi böyle hocaların kafası kesilir. İşte millet olarak diyorum ki biz bir milletiz. Millet. İllet değiliz millet. Niçin illet değiliz? Biz Müslümanız. Müslüman insanın dışındaki insanlar illettir. Niçin illettir? Çünkü ayette onlar yeryüzünde gezen hayvanlar gibidir diyor. Dört ayaklılar gibidir diyor. Onlar bile illet değil, insana hizmet eder, hatta gidikçe daha sapıktır diyor. İşte bunlar illettir.
Evet. Atatürk ileri görüşlü bir adamdı. Halife diyor, halifeliği kaldırdı. Hangi halifeden bahsediyorsun? Hangi halife nedir? Dünyada bir imam değil mi? Var mı bugün dünyada senin imamını kabul edecek? Var mı? Her taraf masonlaşmış. Başlarındaki insanlar mason. Bugün Arap birlikleri de öyle. Eğer öyle olmasaydı bugün Suriye'deki kardeşlerine sahip çıkarlardı. Beni fazla konuşturmayın. Beni fazla konuşturmayın. O kara cahillerin akıllarını çeldikleri gibi biz geri zekalı insanların konuştuklarını kale almıyoruz. Aydın olacaksın. İleri düşünceli olacaksın. Senin dinin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'dur. Senin dinin budur. Ondan sonra bu kelime-i şehadetin vecibesini yerine getirmekle mükellefsin yalancı olmamak için. Ne diyor? Namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, paran varsa hacca gideceksin, paran varsa zekat vereceksin. Sonra ne diyor? Bu durumda sen Rabbini bildiysen Rabbinin emirleriyle hükümleneceksin. Yani dosdoğru olacaksın. İnsanları kandırmayacaksın. Yalan söylemeyeceksin. İçki içmeyeceksin. Kumar oynamayacaksın. Haksız yere canlara kıymayacaksın. Bu mu? İşte Müslüman bu. Hangi halifeden bahsediyorsun? Halife yok mu Türkiye'de? Bak. Aklını çalıştırırsan bulursun. Diyanet Reisi Mehmet Görmez halifedir. Halife, halife. İrşad kurulundaki o hocalar da halifenin etrafındaki yardımcılarıdır. Padişah da Cumhuriyet tarihindeki gibi Abdullah Gül'dür. Veziri de Başbakan Tayyip Erdoğan'dır. Hangi halifeden bahsediyorsun? Kara cahiller. Evet. Tutturmuşlar bir halife. Halifeyi kaldırdı. İyi yaptı. İyi yaptı. O halife bugün olsaydı başta, belki o geri zekalıyla beraber işte bugünkü tohum başka bir tohum olan insanın peşine düşer ve bu devleti bu perişanlığa sürüklerdi. Onlar da bunu anlayacak kafa mı var? Atatürk ileri görüşlü bir adamdı. Ben de aynı görüşte bir adamım ama Müslümanım. Rabbimin emrinden dışarı çıkmam ve bu imanla bu olayları kavradığım için bunun peşindeyim böyle.
Devlet ayrıdır, din işi ayrıdır. Dinse dinini öğren, Allah'ına ibadet et. Allah'ına kul ol, Resulüne ümmet ol. Sen devlet işini anlayamazsın. Sen siyaseti anlayamazsın. Zamanında birisi bana şöyle söyledi. Oğlum seni çok seviyoruz. Sen iyi bir insansın. Sakın siyasete bulaşma. Niye efendim? Siyaset yalan üzerine kurulmuştur. İman da hakikat üzerine kurulmuştur. Birinin girdiği yerden biri çıkar dedi. Evet. Beni fazla konuşturmayın. Ve benim cahillerle, o kara cahillerle hiç işim yok. Hiç işim olmaz. Ben hakkı anlatıyorum. Doğruyu anlatıyorum. Yalan anlatıyorsam beni ikaz etmekle mükellefler. Ben her zaman doğrunun yanında olarak sizleri uyandırıyorum. Evet. Senin kızımız diyor ki efendim,